Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve baraka ala nebiyyina ve rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du. Kardeşlerimizden bir tanesi bir hadis-i şerifin şerhini soruyor. O da innehu seyekunu aleykum e'immetun ta'rifune ve tunkirun. Sizin üzerinize sizi yöneten insanlar olacak. Ta'rifune ve tunkirun. Tabi bu yöneticiler güzel, iyi, hayırlı işler yapsalar da onlardan kötü veya münker olan işler de, fesad olan işler de sudur edebilir ki ettiğinde femen enkara fekad beri, kim ki bu sudur eden onlardan fesad veya kötülük kabilinden olan, münker kabilinden olan şeyler sudur ettiğinde, geldiğinde, görüldüğünde inkar ederse beri olmuş olur. Yani onun günahına ortak olmamış olur. Ve men keriha fakat selim, kim de onu kerih görürse, kötü görürse onlardan sudur eden o fesat, o münker selamette olur. Ve lakin men radiye ve tabe, kim de razı olursa veya o işe uyarsa o günahını almış gibi olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu hadis-i şerifte buyurdular ki, dediler ya Resulallah, bu Ummu Seleme radıyallahu anh'ın rivayetidir. Dediler ki efela nukatiluhum, yani bu işler onlardan sudur ettiğinde, o münkerat, o fesat onlardan sudur ettiğinde onları öldürelim mi, ayaklanalım mı? Peygamber Efendimiz buyurdu ki hayır, ma sallu, onlar namaz kıldıkları müddetçe ayaklanmayın, onları öldürmeyin. Tabi Huzeyfe radıyallahu anh'ın rivayeti var. Orada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki yekunu ba'di aimmetun la yehtedûne bihudaya ve la yestennûne bisunneti. Benden sonra imamlar olacak, yani yöneticiler olacak. Bu yöneticiler benim hidayetimle hidayetlenmeyecekler. Ve la yestennûne bisunneti. Benim de yolumu, sünnetimi takip etmeyecekler. Benim sünnetimle sünnetlenmeyecekler. Ve seyuqumu fihim ricalun kulubuhum kulubu şeyatin. Onların içerilerinde kalpleri şeytanlaşmış, fi cüthmanil ins, insan suretinde, insan görünümünde kalpleri şeytanlaşmış insanlar olacak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Tabi Huzeyfe radıyallahu anhu soruyor. Keyfe asna'u in edraktu zâlike ya Resulallah. O güne yetişirsem, yani bu duruma yetişirsem, senin hidayetinle hidayetlenmeyen, senin sünnetinden sünnetlenmeyen, senin izini yolunu takip etmeyenlere ki onların insan görünümde şeytan olduğu, kalplerinin şeytanlaşmış olduğunu haber veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. O zamana yetişirsem ne yapayım diye Huzeyfe radıyallahu anhu sorunca Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ona isma' ve tuti'u lil emir, işit ve emire yani yöneticiye itaat et. Ve in daraba zahraka ve in ahade malek, malını alsa bile, sırtını dövse bile fesma' ve ati', işit ve itaat et Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Tabi bazı insanları görüyoruz bu hadis-i şerifte gelen, yani kardeşimizin sorduğu hadis-i şerifte gelen innehu seyekunu aleykum e'immetun ta'rifune ve tunkirune femen enkara fekad beri. Sizden biriniz onları inkar ederse beri olmuş olur kısmını alıyorlar ve Hakimlere ve yöneticilere ayaklanmayı meşru görüyorlar, bel vacip görüyorlar. Ayaklanmak gereklidir diyorlar. Çünkü onlardan fesat zuhur etti diyorlar. Tabi onlar ehl-i sünnet vel cemaatin hakimlerin hatalarını nasıl ilaç ettiğini, nasıl düzelttiğini bilmedikleri için, hadislerde de işlerine geleni aldıkları için bu gibi sorunlara, bu gibi işgale düşebiliyorlar. Biz başka hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tabi şu an hakimlerin veya hakimlerden sudur eden hata veya fesadı konuşuyoruz. Genel anlamda insanların içerisinde olan hatadan bahsetmiyoruz ki genel olaraktan insanlardan sudur eden hataların ilacı ve düzeltilmesi farklıdır. Yöneticilerin düştüğü günah, düştüğü fesat, yani onların eliyle gelen fesat vesaire, onun ıslahı ve ilacı farklıdır. Genel insanlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurduğu gibi men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi, sizden biriniz bir kötülük gördüğünde eliyle değiştirsin. Fe in lem yastati' fe bilisanihi, eğer eliyle değiştiremiyorsa o zaman diliyle, diliyle de fe in lem yastati' fe bi kalbihi ve zalike ad'aful iman. Olur ki yani ne dili eliyle değiştirebildi, ne diliyle değiştirebildi. Bu sefer kalbiyle inkar suretiyle o işi kabul etmemesi, kötü görmesi suretiyle, buna da meratibul inkar diyoruz. İnkarın mertebeleri el ile olması, dil ile olması ve kalp ile olması. El ile yapabiliyorsa el ile değiştirmesi, dil ile değiştirebiliyorsa dil ile değiştirmesi, bir de kalp ile, bunları yapamıyorsa kalp ile inkar etmesi. Tabi bu genel insanlarda bu ölçü takip edilebilir ama yöneticilerin düştüğü hataları ıslah noktasında ehl-i sünnet ve cemaat diğer hadisleri de baz aldıkları için, bizler hadisleri de bir bütün aldığımız için ehl-i sünnet ve cemaat ulemamız burada bir hadis-i şerife dönüyorlar ki o da men arade en yansaha lizi sultanin, sizden biriniz sulta ehli, kuvvet ehli yöneticiye nasihat etmek istediğinde fela yubdihi alaniye, o nasihatı alaniyette yapmasın, yani açıkta yapmasın. Ne yapsın? Velakin ya'hudu biyedihi feyehlu bih, gizli kaldığı bir yerde elinden tutsun. Yani o yaptığı işin fesad olduğu, kötü olduğunu ona bildirsin. Bu işi alaniyette, açıkta yapmasın. Çünkü açıkta yaparsa, bir de bunu alim olmayan yaparsa, burada birincisi alaniyette yapılmayacak. İkincisi velakin ya'hudu biyedihi feyehlu bih, onunla gizli kalma suretiyle elinden tutsun. Yani ona hakkı öğretsin. Hakkı öğretmek için de insanın bu işleri bilmesi gerekiyor. Alim olması gerekiyor. Yoksa bu iş cahillerin eline kalsa, şu an dünya düzeninde olduğu gibi her kafasına esen hakime reddiye yapmaya kalkıyor. Çünkü adamın istediği olmayınca, adamın yapmak istediği olmayınca bu sefer hakime çatıyor. Ve herkesin de istediği olmadığında bu ev istiyor olmuyor, diğeri araba istiyor olmuyor, öbürü toprak istiyor olmuyor, öbürünün bankada parası batmış olmuyor. Hepsi hep bir elden bu evi için, öbürü arabası için hakime veya yöneticiye ayaklanmaya kalkıyorlar ve bunu fesat olaraktan da addediyorlar. Tabi bunu yapacak insan bu mecalde ne olması lazım? Alim olması lazım. Bu işi bilen olması lazım. Yani hakime nasihat edecekse sokaktaki cahiller değil de bu işi bilen Alimlerin yapması gerekiyor ki şu an sokaktaki en cahil insan bile hakime, yöneticiye ayaklandığı için veya bir şeyler demeye çalıştığı için dünya üzerinde büyük fesatlar ortaya gelmiş bulunuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki açıktan yapmayın. وَلَكِنْ يَأْخُذُ بِيَدِهِ فَيَخْلُو بِهِ. Elinden tutsun, yani ona doğruyu göstersin. Onunla yalnız kaldığı bir yerde فَاِنْ قَبِلَ مِنْهُ فَذَاكَ. Eğer ondan onu kabul ederse o yönetici, elhamdülillah büyük bir iş yapmış olur. وَاِلَّا كَانَ قَدْ أَدَّ الَّذ۪ي عَلَيْهِ. Eğer kabul etmezse o zaman bu davetçi, bu alim, bu nasihatı yapan nasihatçı üzerine düşen görevi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapmış buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bu mecalde bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Herkes kendi başına, kendi kafasından açıktan ulu orta hutbelerde, derslerde veya insanların arasında ben münkeri inkar ediyorum kafasıyla hakimler ayaklanabilirler. Allah korusun bir insan bu mecalde harici olur. Tabi burada biz de haricilerle ehl-i sünnet ve cemaatin metodunu ve menhecini takip edenler arasındaki o menheci, o ince çizgiyi bulabilmek için uzağa gitmemiz gerekmez. Kim bunu gizli yapıyorsa ehl-i sünnet ve cemaatin münasaha noktasında, nasihat etme noktasında ehl-i sünnet ve cemaatin menhecine uymuş olur. Kim de bunu açıktan yapıyorsa, sürekli hakimleri açıktan tenkit ediyorsa ve insanları da buna davet ediyorsa buradan da anlıyoruz ki kıymetli kardeşlerim bu kimse ehl-i sünnet ve cemaatin hakimleri münasaha noktasında menhecine uymuyor manasına gelir. Vallahu teala a'lem ve sallallahu ve sellem ve baraka ala nebiyyina ve rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.